Adıyaman Belediye Başkanı Avukat Abdurrahman TUTDERE, 30 Ağustos Zafer Bayramı nedeniyle bir otelde düzenlenen kabul töreni resepsiyonunda önemli birlik ve dayanışma mesajı verdi.
Arkadaşların önderliğinde milletimizin.
TUTDERE konuşmasında Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda gösterilen azim ve kararlılığın bugün de ülkenin karşı karşıya olduğu zorluklar karşısında devam ettiğini vurguladı.
Evet, öncelikle bugün gerçekten Cumhuriyetimizin aslında temellerinin atıldığı, emperyalizme karşı başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere onun silah arkadaşlarının önderliğinde milletimizin bir bütün olarak, bir yumruk olarak emperyalist güçlere karşı verdiği mücadelenin zaferle sonuçlandığı gün. Çok mutluyuz. Gerçekten 30 Ağustos Zafer Bayramımızı kutluyorum. Bütün halkımızın, bütün milletimizin bayramı kutlu olsun. Bugünlere geldiysek, bu ülkede bugün bağımsız, özgür bir ülkede yaşıyorsak gerçekten bunu bu ülkenin kurucularına borçluyuz. Bunları unutmamak lazım. Ve bu ülkenin kurucusu Gazi Mustafa Kemal'i unutmamak lazım. Bu toprakların özgürlüğü için, bağımsızlığı için toprağa düşmüş şehitlerimizi unutmamak lazım. Bu ülke kolay kurulmadı. Böyle birilerinin lafla söylediği gibi değil. Gerçekten cepheden cepheye koşan ana kuzularının mücadelesiyle kuruldu. Biz bunun farkındayız. Biz bunun için bu ülkemizin, bu toprakların kıymetini bilen insanlardanız. Ve inşallah Cumhuriyetimiz, ülkemiz bu topraklarda sonsuza kadar yaşayacaktır. Biz de bu ülkenin evlatları olarak bayrağımızı daha da yukarılarda dalgalandırmak, halkımızın refah seviyesini arttırmak, memleketimizi, insanlarımızı daha iyi koşullarda yaşatmak için gece gündüz demeden çalışıyoruz, çalışacağız ve hep beraber inşallah daha güzel günlere geleceğiz.
Konuşmasının devamında Adıyaman'ın mevcut durumuna da değinen TUTDERE, şehrin deprem, yoksulluk ve ekonomik krizle adeta bir savaş halinde olduğunu söyledi.
Biz de savaştan çıkmış, hatta savaş halindeyiz dedim. Dün Ekrem İmamoğlu'nun programında kendisine söyledim. Sayın Başkan, biz savaştayız, depremle savaştayız, yoksullukla savaştayız, ekonomik krizle savaştayız dedik. Adıyaman olarak gerçekten seferberlik halindeyiz. Ekiplerimizle beraber, halkımızla beraber depremin yaratmış olduğu yıkıntıları, hasarları ve acıları ortadan kaldırmak, hafifletmek adına büyük bir mücadelenin içerisindeyiz. İnşallah biz de Adıyaman olarak nasıl ki ülkemiz yoktan var edildiyse, bugün bu günlere geldiyse inşallah Adıyaman'ımız da halkımızın, hepimizin, hepinizin gayretleriyle hak ettiği günlere gelecektir ve şehrimizi yeniden insanlarımızın mutlu olduğu, herkesin birlik, beraberlik içerisinde, kardeşlik içerisinde yaşadığı bir kent haline getireceğiz. İşimiz, Fazla, yükümüz ağır ama koşullar ne kadar ağır olursa olsun, nasıl ki kurtuluş mücadelesini yapanların azim ve inancı ülkeyi bugüne kadar getirirse, inanın ki biz de aynı inançtayız ve aynı cesaretle sorunların üstüne gidiyoruz. Bu memleketin, Adıyaman'ın sorunlarını mutlaka çözeceğiz ve göreceksiniz bir iki yıl içerisinde bu şehri hak ettiği yere taşıyacağız. Ne derlerse desinler, bu memlekette geçmiş alışkanlıklarını sürdürenler var. Onlara da şunu hatırlatmak isterim. Ne yaparsanız yapın, siz Adıyaman'ın ilerlemesini, yaralarını sarmasını ve toparlamasını asla önleyemeyeceksiniz. Milletimiz kararlı, milletimizin güvenini alan, onların iradesi olan belediye başkanımız kararlı ve biz cesaretle sorunların üstüne gideceğiz ve mutlaka ve mutlaka bu şehri bütün gençlerimizin hayal ettiği bir güzel kent yapacağız.